Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord SEHO. Bugün sizlerle 3 gündür video çekmiyorum. Bir dakika kral çekiyoruz. Yanımda Bs Hikaye.
Merhaba.
Arkadaşlar Bs Hikaye bir dakika kral çekiyoruz.
Ben Sopa.
Evet arkadaşlar, 3 gündür video çekmiyorum. Hemen neden olduğunu anlatayım arkadaşlar. Videoyu da uzatmak için biraz uzun anlatacağım. 2 gün önce video çekmedim çünkü 2 günde tam 1000 kupa kastım arkadaşlar. Bayağı bir kupa kasıyordum. Bir gün daha video çekmedim. O günde video çekmek istemedim arkadaşlar. Biraz rahatlamaya ihtiyacım vardı. Artık her gün video gelecek arkadaşlar, emin olabilirsiniz. 3 gündür video atmıyorum ya. Ayıp değil mi Ali? Değil mi?
Evet.
Sen böyle kafanı sallayınca görmüyorlar.
Pardon, evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir dakika kral çekiyoruz. Yanında Bs Hikaye var burada. Hiç bilmiyordunuz değil mi?
Selamlar. Hiç bilmiyorlardı.
Arkadaşlar bilmiyordunuz.
Hadi hadi.
Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada yorumlara video fikri verin arkadaşlar. Ben de onları çekeyim. Lütfen, video fikirlerim bitmeye başladı. Çok az, çok az kaldı.
Yukarıdaki oyun oynamayın. <laughs>
Yukarıdaki oyunu asla oynamayı reklam. Hadi. Tüm geç. Geç bunu. Evet. Tüm ıvır zıvırları al. Tamam, alıyorum kardeşim ya. Sen iste yeter ya.
Komple orta.
Ama ben uzun alacağım böyle arkadaşlar. Alıyorum. Alıyorum arkadaşlar. Bakın. Alıyorum. Alıyorum ki video uzasın. Video 8 dakika yapmayacağım artık. Ha bunları. Ama tamam, azmış arkadaşlar. Video artık 8 dakika yapma diye bir şey yok. Artık videoyu 8 dakika yapmayacağım. Çünkü 8 dakika yapana kadar arkadaşlar içim gidiyor. Video kaç dakika olursa o arkadaşlar. Artık 8 dakika yapmaya gerek yok arkadaşlar. Video izlenmezse de izlenmesin yani arkadaşlar.
Abone ve like. Geç, onu sil. Onu silmedi ki.
Sildim onu, sildim.
Hayır, abone ve like burada.
O zaman o gelmedi ki. Tüm ıvır zıvırlar geldi.
Ha.
Senin kafanı. Hayır, ben kulüpten çıkmak istemiyorum. Hayır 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 hayır.
Ama bir kere Bruh çıktı o.
Hayır, kulüpten çık çıktı ama.
Ama orada
Hayır ama kulüpten çık çıktıysa kulüpten çık çıkmıştır. Görüyor musun atı? Anladın mı? Anlamışsındır arkadaşlar. Açıklamada BSK'nin kanalının linki var. <laughs> Kimse umursamamış ya benim gidip gittiğimi. Aga be. Neyse. Şimdi kulüpten çıkalım arkadaşlar. Zaten görevlerde görmüş oldunuz neye çıktığını. Zaten görün arkadaşlar. Hepsini bitirmeye çalışacağım. Bunu yapamam ama yaparım aslında ya video. Kaç dakika olursa olsun. Hadi bir... Hayır. Gelme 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 gelme. Tamam, bir dakika kralları. Bekle bir dakika. Şimdi nereden?
şurada sayaç var.
Şurada saçar.
O alarm sayaç benim dediğim yerde. Bak ben aldım.
Evet, sen biliyorsun. Başlat bir dakika. Şimdi ne yapayım?
Bana abone dileneceksin. Hadi.
Arkadaşlar BSK'ye abone olmayı unutmayın. Açıklamada BSK'nin kanalının linki var. İstersen video falan açabilirsin bu arada arkadaşlar. Açıklamada kanalın linki var. Abone olun. Gerçekten çok iyi bir kanal. Kanallarda da bu arada şarkı dinleyin.
Tabii geç.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Söyle.
Shopier'in reklamını yap yani bizim sitenin reklamını.
Ha arkadaşlar shopier.com, sukulentim.com'a gitmek unutmayın arkadaşlar. Benim sponsorumuz.
Benim kanalımdan sponsorumun sitesine gidebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hakkında kısmından gidebilirsiniz.
Hakkında kısmında yer almakta.
Açıklamaya da linkini koyuyorum. Instagram linkini, oradan da sitesine de gidebilirsiniz. Benim sponsorum arkadaşlar. Ben Ali'nin özel sponsoru. Ali'nin kanalında açıklamada linki var. Şimdi şarkıyı aç. Gel bir dakikayı da böyle harcayalım hadi. Şarkıyı aç. Kontrolün kısmını aç. Hemen hemen 15 saniye kaldı. Ali arkadaşlar ben kontrayla fiyat attım.
Böyle. Onun tadı gerçekten güzel. Ya oğlum ya.
Evet arkadaşlar. Sor. Tamam bitti bitti.
En iyi kısımları gitti lan.
Bitti bitti. En iyi kısımları gitti. Şimdi ne? Bir dakika. Kral Ali'yi siliyorum artık. Kral olamayacaksın ya da onu silemem.
Birinci.
Onu silemem aslında. Yine kral olabilirsin.
Kontravolta.
Hadi bir kere ben kral olayım. Hayır sana gelecek bu. Hayır. Hayır lütfen gelme. Lütfen gelme. En zor görev. Hayır. Hayır.
Bir kere bunu.
Hayır.
Bra.
Bra. Bra. Bra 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 bra. Arkadaşlar ben bir kere bro diyorum.
Abi bu son olsun yani.
Ben bir kere yok video uzasın ya biraz.
Hepsini yapacaksın yani.
Yani hepsini yapmayacağım. Dur seni sileyim orada sen geldin. Bir dakika kral hepsini yapacağım ya. Tamam bak bunun gelmesini istiyordum. Evet arkadaşlar buraları çok önemli bir kısım. Burayı keşke başta çıksaydı. Videoya yazılan en iyi yorumu sabitleyeceğim arkadaşlar. Videoda bir yorum yazın. Mantıklı bir yorum yazın. Kralsın falan değil. Normal bir yorum yazın. Çok böyle iyi düşündüğünüz, emek verdiğiniz bir yorum yazın. Ben de o yorumu sabitleyeceğim arkadaşlar. En iyi.
Boş yapanın yorumunu siliyoruz.
Boş yapmayın.
Evde boş yapmayın böyle.
Evet arkadaşlar evde boş yapmayın. Bu arada bir dakika kralları da siliyorum. 4 şey kaldı. Bunlar da hemen bitsin. Sen o zaman kadar müzik aç. Ya da açma ya boş ver. Sen neyi açtın? Değişik bir şey açtın. Fark nereden? Arkadaşlar reklam. Hadi hadi güzel bir şey. Baba Pro. Bir dakika kral kim? Bir dakika kral benim.
Sağ.
Şimdi arkadaşlar sizden bir şey istiyorum. Kanala hala abone olun. Bunu Ali'den istemem lazım da. Şarkıyı al. Full aç. Aç başla. Geç geç o kontrol kısmını geç sadece. Sadece kontrol kısmı.
Ben başka bir şey dinliyordum ama.
Ne? Bu farklı bir şey mi? Bu arada ben sürede tutayım arkadaşlar. Bir dakika tamam. Hadi sen başlat onu, aç aç aç.
Bu başka bir şey.
Ben bunu dinlemeni istemiyorum. Ben karar veriyorum. Kontrolün kısmı aç.
Ne bileyim.
Fight Club 2 kontra yaz. Öyle yaz. Öyle yoksa buradan bulamazsın. Ses niye az geliyor sende ya?
Ha.
Arkadaşlar evde imaj %55 indirim var arkadaşlar. Kesinlikle incelemeyin. Dünyanın en kötü yeri, neyse ben durduruyorum ya. Tamam arkadaşlar.
Tamam, kapat, bu kadar yeter. Arkadaşlar ben de kral oldum ya. Kral olmamı iyi geçiremedim arkadaşlar. Neyse. Yani videomuz bu kadar olsun. Bu üç şeyi de yapmayacağım arkadaşlar. Zaten birini sildim. Abone ol, like atmayı unutmayın. Abone olsunlar mı?
Olsunlar tabii.
Açıklamada senin linki var zaten. Onu da abone olun. Görüşmek üzere. Bye bye.